Evet, bugün hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte YouTube'da uğraşıyorum ve nasıl video yapabiliriz onu öğreneceğiz. İstediğinizi yapabilirsiniz. İlk başta size göstermek istediğim, hemen telefonunuzda açıyorsunuz ve InShot diye bir uygulama var. Bunu indiriyorsunuz. Çok güzel bir uygulama. Ve buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi bir dolu seçenek var. İlk önce hepsini size göstermek istiyorum. Mesela burada malzemeler var. Hepsine göre tıklıyorsunuz. Bunlar mesela ücretsiz dolu şeyler var. Bunları isterseniz indirip kullanabilirsiniz videolarınızda. Ama ben bugün burada bir şey yapmayacağım. Ama hepsini göstereyim yine de. Ya da burada mesela kolaj oluşturacaksınız. İstediğinizi alıp yapabilirsiniz. Fotoğraflarla ilgili bir şey yapabilirsiniz. Ama bugün videoyla uğraşacağımızı size söylemiştim. Hadi. Yeni bir video oluşturmak istiyorum. Mesela neyle ilgili bir video olabilir? Boş olsun. Boş. Genellikle fotoğraflardan da seçebilirsiniz. İsterseniz. Mesela işte birkaç tanesini seçtim ben. Videoya bakalım. Seçtim. Tamam, bunları mesela gördüğünüz gibi koydum. Mesela isterseniz şurada gördüğünüz gibi kedi resmi koymuştum. Bunu çıkartma ile süsleyebilirsiniz isterseniz. Mesela burada dolu çıkartma var. İstediğinizi alıp yükleyebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz çıkartmalar aslında indirebiliyorsunuz bedava olarak. Mesela ben burada kedi gözükmesi biraz komik olduğunu düşündüğüm için mesela bunu koyabilirim. Küçültelim. İsterseniz büyütebiliyorsunuz. Zaten parmakla yapılabiliyor. Ya da işte beğeni istiyorsunuz. Şuraya bir tane beğeni gelebiliyor. Mesela bu oldu. Şuradan mesela başlatalım. Bakın gördüğünüz gibi hareketli hem de. Ya da durdurdunuz. Ön tarafa açalım. Çıkartmaya geri tıklıyorsunuz. GIF mesela. Buradan isterseniz abone ol GIF'lerini bulabilirsiniz. Abone olmasını istiyorsunuz mesela o kişilerin. Şuraya gördüğünüz gibi tıklayıp yazabilirsiniz. Tabi burada dolu geliyor GIF. Ama biz bir tane abone ol GIF'i bulacağız. Abone ol GIF'i. Zaten biraz sonra çıkacaktır. Çıkmaya da biliyor bazen. O da internetten kaynaklanıyordur. Ya da yoktur. Ya da buradan bir tane seçelim. Gelmedi çünkü burada olacaktı. Beğen GIF'i vesaire. İnternetten indirebilirsiniz. Aslında bu güzel sanki. Abone ola da benziyor yarı yarıya. Beğen de koyak mı? İstediğinizi koyabilirsiniz. Yani bu sizin isteğinize kalmış.
Yani ben koyuyorum yani her şey. Bakın bence güzel oldu. Yani güzel gözüküyor. Mesela ya da burada ya da şurada durdurdunuz. Bir metin eklemek istiyorsunuz. Zekanı geliştirecek yollar mesela. Atıyorum. Şimdi diyeceksiniz bu çok uzun oldu, sığmadı. Buradan isterseniz şuraya tıklayarak küçültebilirsiniz. Buradan zaten küçültme yeri var. Mesela şuraya yazabilirsiniz. Ama gözükmedi değil mi? Böyle biraz daha mı küçültsek? Ne yapsak? Şöyle. Bence iyi oldu. Mesela zekanı geliştirecek yollar yazsanız. Bakın güzel güzel. İsterseniz bu metini ekledikten sonra metin işte bir tane daha eklemek istiyorsunuz. Bunu da daha sonra göstereyim. Mesela böyle yazdınız. Mesela şuraya da merhaba yazmak istiyorsunuz. Yazalım merhaba. Merhaba yazdık. İsterseniz burada yazı tipini değiştirebiliyorsunuz. Mesela şöyle çıkabiliyor şöyle. İşte şöyle. Burada onlarcası var zaten. Şöyle de var. Şöyle. Aa bak bu güzelmiş ha. Yeni geldi galiba. Ben bunu geçen görmemiştim çünkü. Böyle yazılabiliyor. Böyle. Böyle. Çok güzel değil mi? Ama bu daha güzel sanki. İsterseniz renk seçeneklerinden değiştirebiliyorsunuz. Yani siyah olsun. Siyah olsun istediğiniz. Ya da burada şeyler var. Bakın böyle de yapabiliyorsunuz. Ya da şuradan böyle değiştirebiliyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz. İstediğinizi seçin. YouTube'la uğraşanların seçmesini tavsiye ederim. Yani bu güzel. Bu arada şurada mesela ben böyle seçtim diyelim. Böyle gelebiliyor ha. Ya da böyle değiştirebiliyorsunuz. Böyle yan gelebiliyor. Alt gelebiliyor. Mesela yapalım. Gördüğünüz gibi merhaba böyle geldi. Yani böyle kullanabilirsiniz. Çıkartmalarımızın da olduğunu söylemiştim. Ama şu an internetim yok. Gördüğünüz gibi çıkartmalar var. Güzel çıkartmalar bu arada. Ha. Bir dolu var. Mesela tıklıyorum oldu diye. Müzik. Müzik ekleyeceksiniz. Efekt bu arada şöyle efektler de var. Aa, internetim olmadığını söylemiştim. Buradan tıklayıp istediğinizi bulabiliyorsunuz. Müziğime tıklayıp kendi şeylerinizi koyabilirsiniz. İstediğinizi. Şurada da var. İstediğinizi seçin artık. Kayıt da yapabiliyorsunuz. Ya da tuval. Tuval aslında şurada boyutunu ayarlıyorsunuz. YouTube içinse vesaire ayarlayabilirsiniz boyutunu. İstediğinizi yapabilirsiniz. Arka plan arkasına renk seçenekleri koyuyor. Bence bunu deneyebilirsiniz. Ya da arkasına böyle bir şey yapabiliyor. Bence güzel bu. İstediğinizi deneyin. Ya da bakın şurada grad, yan diyor, desen diyor vesaire. Bunlar çok güzel. Ya da mesela bir tane YouTube'la ilgili bir tane işte ders çalışma günü çektiğinizde arkasına böyle bir şey koyabilirsiniz. Böyle böyle. Bu olsun mesela. Bence güzel oldu. Aa, bunu normal size göstermek amaçlı yaptım.
Ve mesela sonra ne yapacaksınız? Kaydede tıklayacaksınız. Kaydede tıklayacaksınız. Bu zaten kendi kendine kaydedecek. Kayıt bittikten sonra şu YouTube. Şurada gördüğünüz YouTube'a tıklayıp YouTube'a atacağınız için YouTube'a tıkladığınızda zaten YouTube'a direktmen gidecek. Sadece orada işte ne olduğunu, nasıl bir video olduğunu vesaire, ismini vesaire yazacaksınız. YouTube'a tıklayıp zaten YouTube'a direkt gidecek. Ayrıntı ekleme vesaire bunlar gelecek. Bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İyi günler.